Büyüklerimiz için İçişleri Bakanlığımızın büyük genelgeyle beraber e, sokağa çıkma yasağı uyguladı. Bugüne kadar son bir hafta yaklaşık yedi sekiz gündür biz ekranlarda ve e, alanda altmış beş yaş üzeri büyüklerimizin sokaktaki olanlarını yakalayıp e, eve getirmenin derdindeydik. Bugün e, Ömer amcamızın misafiriyiz ve kendisine mikrofon uzatacağız. Geldiğimizden beri e, mutfakta çay demliyor, yemek hazırlıyor ve öncelikle kendisini tanıyalım.
Ben Ömer Soytürk.
Evet. Son bir haftayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bir hafta değil, ben iki hafta, üç, üç haftadır evdeyim. De, İçişleri Bakın, e, Ma, e, Sağlık Bakanlığı'nın şey ettikten sonra sokağa çıkmaya, altmış beş yaşından e, yukarı olanlar sokağa çıkmasın. E, o insanlar eğer öyle diyorsa bizim, bize de ne düşer? Evde oturup beklemek düşer. Onlardan ikinci bir emir gelene kadar beklemek düşer. Yani onu çıkıp sokağa ya sen öyle dedin diye ben içeride kapan dersen kime zarar edecek? Kendimize zarar edeceğiz. Demek ki bir şey altmış beş dünyada bakıyoruz işte haberlerde okuyoruz. E ne diyor? altmış beş yaşından yukarıların hep ölenlerin altmış beş yaşından. E bu adamların da derdi bizi hapsetmek değil. Yani e, ne şeyle bizleri kurtarmak, tekrar hayata mı? Bu insanların e, ara topluma katmak için uğraşıyor. Yani bunda şey edecek bir şey yok.
Peki bir haftada neler yaptınız?
Bir haftada vallahi çay demledik, yemek yedik. Bazen hanım yapıyor, bazen ben yapıyorum. İşte payı, işi paylaşma. Hayatımda ilk defa paylaşım çok güzel bir şey aslında. Hiç aklım yarın bir şey olduğunu şey yaptım.
Yani bir Covid on dokuz paylaşmayı ve yardımlaşmayı mı öğretti?
Yani bize her şeyi öğretti, çok şey öğretti. Yani aile, aileden birlikte olmayı öğretti. E, C, ne bileyim yani eskiden çok sinirli adamdım ama şu anda sinirleri kalmadı.
Peki bunun sebebi?
Ya sebebi işte hep sabahleyin kalkıp buradan gidip akşamüstü gelip bir fırtıkla gelip bir, bir hava atma. E, hava atmıyor. Onun derdinden anlamazdık. O benimkinden anlamazdı. İşte bir ufak şöyle bir operasyon geçerdi. Ama şimdi şimdi öyle değil.
Rahat.
Artık her şeyi paylaşarak güzel güzel onun için tamam danım.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim.
Onun diyor.
Ee, Ankara Valiliğinden yapılan bir açıklama, emniyetin e, raporlamasında e, suç oranları hemen hemen sıfır noktaymış. Yani tek bir olay var. Aile içi şiddet, kavgalar.
Ya şimdi o aile içi kavga var mı?
Bu konuda ne diyorsunuz? Tabii tabii. Karı koca kavgaları. Tabii.
Şimdi ha şimdi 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 virüs virüs ne yapsın?
Yüzde bin beş yüz altmış Ankara özelinde bu.
Virüs so sokağı temizledi, evi de mi temizledi? <laughs> Anladım. Yani virüs yapacağını yaptı. Sokakta temizledi, kavgayı önledi. Bundan iki üç hafta önce herkes sıradan adam vuruyordu pataküte.
Bilmem.
Tertemiz diyorsun.
Şimdi iyi biliyorlar ki virüs silahı, virüsün silahı elinde bekliyor dışarıda. Onu tutma. <laughs>
<laughs> Evet. Son söyleyeceğim.
Şimdi ne diyeceğim? Yani tek bütün vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden Allah rızası için dışarı çıkmasınlar. Yani kendinde yani ufak yani yok bu gence ihtiyar değil bu. Öyle bir şey yok. Yani genci de bunu şey edecek. Yani genci diyelim ki şu anda ölmedi. Ama o virüs onun içerilerinde, akciğerlerinde kalacak. O ileride daha şey, daha da büyük felaketi ona başına bela olacak. En iyisi evde kalmak. Evde kal. Büyüklerin lafını dinlemek. İkinci emri beklemek. Biz de bekleyeceğiz. Ha, evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Covid on dokuz nedeniyle evde bulunan büyüklerimizden Sayın Ömer Soytürk'ü de büyüğümüzü ziyaret ettik ve kendisinin dediği gibi evde kalın. Yarınlarımız için, sağlığımız için evde kalın diyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.